Ee, defanstayız. B hattından Amerika gelecek. Maçta başlamış mı bilmiyorum. Büyük ihtimal başlamamış. doksan altı saniye sonra başlayacak. Okey, bir buçuk dakika beklenecek yani. Oyuncuların gelmesi, map'in toparlanması için. Şu an haritada hangi bölgeden oraya birlik götürüldüğü gösteriliyor mesela. Weimar'dan buraya birlik gönderilmiş. Bu map özellikle biraz daha şey, e, yakın dövüşün e, özellikle. Şöyle bir şuraya bakarsanız binalar iç içeler. Yakın dövüşün işte binalar arası geçişlerin falan önemli olduğu bir map. Özellikle şu nokta B hattı. Şuradan B bir hattına doğru giden yolda mesela çok büyük bir geçiş var. Burada sniper meselesi oluyor. Bazen şuradan sniperlar ateş ediyor şu içe doğru. Yani şu ormanlık alanlardan içe doğru bakan sniperlar çok oluyor yani. Oyundaki uzun mesafe e, yani dürbünle oynamak isteyenler özellikle map'in dışında kalıyorlar biraz. Onun dışında assault karakterler de binadan binaya geçiyor zaten. Bu arada bizim bizim squad da sağlam. Karşı taraf da. Everdown. Bu adam biliyorum. Bu Everdown eski oyunculardan. Diğerlerini tanımıyorum ama Everdown'u hatırlıyorum. Okey, B üç hattını tutacağız. Tek hat üzerinden saldırıyorlar zaten dediğim gibi. Keyifli bir mücadele olur diye tahmin ediyorum. E, şu anda yapmamız gereken sadece B üçü tutmak aslında. Bırakın karşı taraf gelsin. Çünkü biz savunmadayız. Ama her zaman öyle olmuyor. Karşı taraf birazcık cıvıttığında bir bakıyorsunuz bizim oyuncular birden atakır olmuş. Karşı tarafın hattını almaya koşuyoruz yani. Bir tanesi hızlıca geleyim adam vurayım demiş ama öldürdük. Yine M iki bakın. üç yüz mermisi var ya. Buradan gelecek içeri. Gel abisi. Gelmedin mi? La lanet olsun. Everdown aldı bizi. Thompson kullanıyor. Çatıda doğdurma. Ne olur çatıda doğmayayım ya.
Bu bir avantaj olabilir. İlk attığım mermi onu öldürmüştü ama neyse. B üçü alıyorlar. Bu hiç hoş değil. Üf, karşı tankına gördüm. Adamın namlusuyla burun buruna geldim bu arada. Kapıda kapıda pusmuşlar. Ya yine M iki ya. Lanet olsun abi bu silaha ya. Çok fazla daha rastlanıyor bu silah. Gerçekten rahatsız etti insanları ya. Bak yine M iki kullanıyor. Bak bu da M iki kullanıyor. Herkes M iki kullanıyor karşı tarafta. F on bir atıp normalde ben bu tankı patlatmam lazım da. Bak yine M iki. Ölsene be kardeşim. Felç o adam. Hoşça kal. Adamlarının tankını koruyorum sanki. Bu düşman tankı bu arada önündeki. Ben bana onu biraz daha şey için kullanıyorum. Bu arada O ikiyi de almışlar. Adam vurdu beni ya. O ikiyi de alıyorlar. Hızlı çıktılar. Bu gidişle oyunu da alırlar. Bu gidişle oyunu da alırlar karşı taraf. Çok hızlı geldi. Çok hızlı geldiler. Ön kapıdan girmeyeceğim çünkü ön kapıda herkes şey yapıyor şu an. Kapıyı tutuyor ve iki kişi alıyor bölgeyi. İnanılmaz değil mi? Ah be, bak yine yine M iki. Allah kahretsin bu silahı ya. M iki bu arada O ikiyi aldılar. Aldılar O ikiyi. üç kişi aldı bölgeyi ya. üç kişi bölgeyi aldı arkadaşlar. Bir tanesi de A F K'ymiş. Öyle aldılar bölgeyi. Gördü adam beni. Ben aldım, o da beni aldı. Bu gidişle alırlar. Oyunu da alırlar. Şu an ikinci sıradayım. yediye beş oynuyorum. İkinci sıradayım. O kadar kötü oynuyor bizim takım. Daha oynamaya başlamadım ama ikinci sıradayım. Bizim takım o kadar kötü. Geberim be.
Keşke ölseydin ya. Benim de mermilerim var ya, hani mermi atıyorum ya ben de. Bu ne abi? Tankımızı mı almışlar? Almamışlar. Hoşça kal. Hop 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 hop. Ağzıma ateş etmeseydin sevinirdim ya. Ağzıma ateş etti bildiğiniz. Tankları geldi. Artık benim de M ikim var. Buradan gelmeyecekler. Ön taraftan gelmeyecekler. Herkes buradan gelecek. Baksana A P C götürüyorlar içeri. Bak nasıl öldürüyorlar bizimkileri. Sağda gelecek içeriye. Gelmemiş. Burada bekleyeceğim özellikle. A P C'yi şuraya koydular. O A P C'yi mahvetmemiz lazım. Arkaya götürüyorlar A P C'yi. O A P C'yi hatta şöyle götürecekler. Ben size şimdiden söyleyeyim. Taktiklerini biliyorum onların. O A P C'yi şuraya yerleştirecekler. Şu çatlağın önüne. Biri de düştü. Çok kötü oynadık. Back to spawn. Peki. Toksik kardeşimiz. Gideriz spawn'a. Ama sen yeni bir karakter bulamazsın. Kusura bakma. Ve kaybettik. Karşı taraf iyi oynadı. Hepsi de o M ikiliydi bu arada. sekize yedi oynamışım. İkinci sıradayım.